Merhaba, ben Seda.
Ben Ertuğ.
Kalisi ve Gölge bizim e, tüylü çocuklarımız.
Evet.
Aynı zamanda bir de Can var. Can Dede on yedi yaşında. Kedimiz o da. E, Biz bir süre sizinle Emlak Yaşam'da beraber olacağız. Birlikte böyle güzel içerikler paylaşacağız sizinle. Peki biz kimiz?
Biz Hurdahane'yiz.
<laughs> HurdaHane kim?
HurdaHane kim? iki bin on dörtte kurulmuş bir ahşap atölyesi diyebiliriz.
Bilmeyenler için kısaca bahsedecek olursak aslında ben mimarım. Mimar Sinan mezunuyum.
Ben de hat sanatı mezunuyum. İkimiz de Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesinden mezunuz.
Evet. Yollarımız kesişmeden önce farklı işler yapıyorduk. Bir araya geldikten sonra aslında daha küçük çaplı bir hobiyken adım adım büyüyen, adım adım atölyelerimizi değiştirerek e, gelişen bir markaya dönüştü HurdaHane.
Buradaki bizim işte ürün değil çözüm üretiyoruz diyoruz. Burada insanlar sorunlarla geliyor bize. Biz de o sorunları çözmekle uğraşıyoruz.
Aslında her evin sorunları var çünkü kendi içinde.
Evet.
İşte kimisi daha aydınlık, kimisi daha karanlık, kimisi balkonlu, kimisi teraslı veya oda planı zor, odanın duvarının rengi ne olmalı, nasıl çözülmeli, masa nasıl konumlanmalı gibi gibi bir sürü tabii aslında mimari <laughs> çözüm gerektiren konular mevcut.
Çok spoiler var mı?
Biraz aslında bu süreçte sizinle bu mesleki tecrübelerimizi paylaşıyor olacağız. E, paylaşırken bence eğleneceğiz de bol bol.
Bence evet.
Eğleniyoruz.
Eğleniyoruz zaten biz.
<laughs> Atölyemizde de çok eğleniyoruz biz. Ekipçe bizi tanıyanlar bilir.
Yani çok ufak dokunuşlarla e, ne kadar büyük etkiler yaratacağımızı çok net göreceksiniz. Çünkü biz e, girdiğimiz evlerde bunu görüyoruz.
Evet. Bu çekimlerin kimisi belki evimizde olacak, kimisi e, bu Tarabya'daki hangarımızda gerçekleşecek. Artık e, içeriklere göre belki sürpriz mekanlar ortaya çıkacak. Onları hep beraber göreceğiz. HurdaHane olarak Emlak Yaşam'dayız bir süre. Mutlaka bizi takipte kalın.
Takipte kalın kesinlikle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.